Günaydın. Uyanalı daha bir yarım saat oldu. Duşumuzu aldık. Şimdi işe gidiyorum. Öğleden sonra akşam gibi nişan yeri bakmaya gideceğiz. Siz de benimle geliyorsunuz.
Lvbel C beş Baba R M.
Arkadaşlar, lütfen biraz daha çok doğalgaz bağlatabilir misiniz? Benim düğünüm var da Eylül'de. Para biriktirmem lazım. Kamera tutabilecek bir arkadaşım yok. Çok yalnızım. Kendim de hem tutup hem araba süremiyorum. Baltalar bitmiş.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Hoş geldin.
Bugün anlattın mı?
Anlattım biraz.
Birazcık anlatmış arkadaşlar. Biz normalde nişan mekan bakacağız ama inşallah yetişebilirsek. Ya bir tanesi yetişsek de olur. <laughs> Benim için önemli olan orası. Merak ediyorum ne olacak, ne kadar olacak. Anlaşabileceğiz mi? Göründüğü kadar güzel mi? Size göstereceğiz.
Trafiğe bak Allah için ya.
Manitam trafikte cebelleşiyor. Ben sağ koltuk prensesi olduğum için hiç böyle şeyleri dert etmiyorum. Kenarda oturup etrafı izliyorum. Öyle. Birazdan tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün bir tane sponsorumuz var. Markanın adı Enayi. Şaka şaka.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs>
Yemek yiyeceğiz şimdi. Yemek ısmarlayacak diyecektim de belki parası yoktur. Genelde bunun parasını Trendyol yiyor.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Arkadaşlar, Nida bugün Dubai çikolatası gibi olmamış mı? İstiyorsan önce hediyeni alalım.
Nereye gideceğiz?
Sürpriz. Geldik.
Ne alaka?
<laughs> Yılbaşı ağacı belki.
Sadece. <laughs> Aynen. Seneye böyle bir hediye kabul edebilirim bu arada.
Şimdi gel. Oo, avizelere bak, avizelere. Elle de Koçtaş gezdirilir.
Arkadaşlar şimdi manifest yapıyoruz. Seneye bu videoyu tekrar çekeceğiz ama yılbaşında evimizde olacağız.
İnşallah benim vlog kameramla.
İnşallah. <laughs> Amin. Amin. Tipi tipi çaba çaba.
Niye?
Bundan sonra kimseye kendimi kullandırmayacağım dedikten sonra maalesef benim sehpa olur.
Ana bu ne yapıyor burada?
Ayağa kaydı, gördün mü?
<laughs> Ayak.
Ne?
Kuşun ayağı mı olur?
Ne oldu? Yorumlarda buluşalım.
Ne olur? Patisi.
Nasıl yani?
Nida'nın favori yeri.
Manitam mixlemiş.
Nasıl yaptım? Bak alt beyaz.
Harika.
Renkli. Neden? Altta çünkü şekerli Sprite var.
Hı.
Üstte zero şeker var. Zero kola var. Kola zero. Zero sugar.
Ha.
Ee, karışmıyor yani birbirine.
<laughs> Tamam mı? <laughs>
Tamam. Ama kolası güzel değil. Yani çok sınırsız olduğu için kutu kola verseler daha iyi bence. Zaten içeceğim bir bardak.
İkinci bardağı içeceğim Manitam.
Bu arada yemekleri Nida öder dedim, ödemedi. Linç ile evliyiz arkadaşlar.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Hala Burger King niye bana altmış beş bin dedi, ben onu anlayamadım. Bir hamburger ısmarladım. <laughs>
<laughs> Ha evet, Nida'nın kredi kartını çektireceğiz bu arada. Hamburgeri yedirdik. Kredi kartını.
on beş, otuz, kırk beş, altmış dört taksit.
Evet. Öderiz ya, bir şey olmaz.
Bugün sizlerle evinize haciz gelirse neler yapmanız gerektiğini.
Çok heyecanlıyım. İlk defa televizyonum oluyor kendime ait.
Arkadaşlar hiç sesim çıkarmıyorum çünkü Furkan bunu sürekli istiyordu. Yani biz tanıştığımızdan beri büyük bir televizyonun olmasını ve gerçekten kaliteli bir şeyler izlemek istediğini söylüyordu ki Furkan gerçekten izliyor. O yüzden hiç sesimi çıkarmıyorum. Furkan hangisi derse okey. Ama böyle bir şey asla beklemiyordum bu arada. Furkan bana söylüyordu ama gördüm hayır ya bu değil falan filan dedim yani o derece. Ya sırtışa bakar mısın?
Arkadaşlar kocaman bir televizyonum var artık. İster maç izlerim, ister oyun oynarım, ister film izlerim. Ha bir de bu var. Bu da evde müzik açabilmek için. Göster. Aşkım neresini gösteriyorsun ya?
on sekiz pardon. E göremiyorum ki, ben göremiyorum. Onlar nasıl görsün? Simsiyahınız mı?
<laughs> Süper. Arkadaşlar forumdan çıktık, alışverişimizi yaptık.
Arkadaşlar diğer vlogumuzun şey belli oldu. İsmi Sezersiz Vlog.
Gün değerlendirmesi yapıyoruz. Ne kadar girmiş, ne kadar da kurtarmışlar.
Evet. Masanın bu tarafını gösteremiyorum. <laughs> Şimdi bir çay içeceğiz. Çocuklara aldıklarımızı söyle anlatıyorduk tam. Videoları ben tek tek çektim ama orada konuşamadığım için e, Mertcan videoları tek tek koyar böyle yukarılara, ben konuştuğumca anlatır. Birinci gezdiğimiz yer arkadaşlar Lasista. Lasista çok güzeldi. Ortalamanın üstünde bir fiyat istedi bizden nişan yeri için. E, ama gerçekten güzeldi. Allah var.
Çok güzel.
Evet güzel. Bir de bizim nişan düşündüğümüz tarih bir Şubat'ta dolular.
Hani, hani bu hafta kızın hakkı varmış.
İnşallah kız vazgeçer iki Şubat'ta yapmak ister.
Bu hafta işte kız sözleşmeyi imzalamazsa ondan sonra bizi arayacaklar. Hani buyurun gelin yapın diye. Sözleşmenizi ödeyin ücretini diye. Yüksek tutar arkadaşlar.
Cuma günü beş buçukta benim koşur.
Ondan
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam.
sonra e, ikinci gezdiğimiz yer Anemon Oteli'nin önceki ilk videodaki Anemon Oteli'nin giriş balo salonu. Orası iki yüz, iki yüz kişiye kadar alabiliyormuş. Ama yüz on kişiden yüz yirmi kişiden sonrası dedi kolun arkasına falan kalır dedi. Çok sıkış sıkış olur dedi. Pisti falan çok güzeldi. Nida orayı çok beğenmedi. Otelin kendi bale salonu. Ee, üçüncü videodaki yer otelin e, teras katı. Orası benim favori mekanım ama çok az kişi çağırabiliyoruz oraya da, çok küçük.
Otelin bale salonu dedin. <laughs> Balo salonu.
Bale. Balo. <laughs>
<laughs> Ni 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 ni.
Dördüncü yere gidemedik çünkü kapatıp gitmişler eve.
Bu arada bir ön yargım var dördüncü yere kadar, dördüncü yere karşı çünkü e, Furkan biz, bizim evlenme teklifimizde bir fotoğrafçı tutmuştu.
Aşkım ama izlerlerse ayıp olur.
İzlemez herhalde zaten. Ya her neyse hani zaten ben ya arkadaşlar şöyle kısacası e, ben ilk yeri gördüğüm an tutulmuştum zaten.
Yani Nida fotoğrafçıyı çok beğenmedi.
Yaklaşık bir üç dört aydır herkesi darlıyorum. Ailem de dahil, Furkan da dahil. Orayı çok istiyorum. Olmadı, o yüzden biraz tadım kaçık. Yani belki Cuma'ya kadar bilmiyorum. İptal eder kız.
Evet. Yani daha bakacağımız birkaç yer daha var arkadaşlar.
Belki sözleşme imzalamaz bilmiyorum ama
Orayı da vloglayabilirsem vloglarım veya video çekebilirsem çekerim. Ondan sonra biz e, oradan çıktıktan sonra forma gittik.
burası önce.
Forumda televizyonumuzu aldık. Zaten görmüşsünüzdür televizyon anını.
Evet.
yetmiş beş inç bir televizyon aldık. Hani kimileri çok büyük dedi, kimileri orta dedi, kimileri küçük dedi. Ben bu televizyondan bir aydır araştırıyordum. Şu an fiyatı Black Friday'den dolayı indirime girdiği için aldım.
seksen beş binden düşmüş arkadaşlar bu arada.
Ayrıca ses sistemi var. Ses sistemi gözükmüyor ama yani ses sistemi de var böyle bir tane önünde falan, yani güzel amfisi, buffer falan her şeyi var.
Göstereceğim.
O da on, on iki bin liradan beş bin liraya düşüyor. Toplam ikisi altmış beş bin liraya geliyor. Televizyon seksen beş bin lira tek başına. altmış liraya düşüyor. Ee, ses sistemi on beş bin liradan beş, on iki, pardon, on iki bin liradan beş bin liraya düşüyor. Onu aldık. Nida yılbaşı hediyesi için e, Nida uzun zamandır Air Force'u eski için Air Force istiyordu. Air Force'unu aldık.
Evet.
O da aşağıda.
Abi
Sonra D N R'dan Monopoly alacaktık. Monopoly internetli arasında bin liraya yakın fiyat farkı vardı. O yüzden biz de online söyleyeceğiz. D N R kendi online sitesinden söyleyeceğiz. Instax'ımıza film aldık. Çünkü fotoğraf çok çekiliyoruz bu aralar. Bir tane benim çok istediğim bir şey vardı.
Apple HomePod Mini akıllı ev asistanı. Uzun zaman ben uzun zamandır istiyordum. Çıkmışken hani madem kart çektirdik hani dedik onu da taksit eklensin.
<laughs> Batmışken iyice bak.
Aynen aylık bin lira da onunla ödeyeceğiz işte şimdi. Başka ne aldık biz bugün?
Başka bir şey almadık. Yani English Home falan gezdik ama istediğimiz ürünlerin stoğu yoktu.
Evet. Bu arada For Mersin English Home.
English.
For Mersin English. O gezdiğimiz yer English Home değil mi?
Evet.
Sabunluk baktığımız yer.
Hı hı.
Biz sabunluklarda çizik var mı diye bakıyorduk. Galiba müdürleriydi. Yan taraftaki kadın çıktı dedi ki şunlara bak, böyle hani sessizce konuşuyor ama ben duyuyorum yani. Şunlara bak dedi, her şeyi karıştırdılar falan dedi. Bize teşekkür ettik çıktık hani. Hoş değil de.
<laughs> Her gün biz onlardan daha çok orada çalışıyoruz bu arada.
Evet.
Rutin her gün gidip bakıyoruz, her gün bir şeyler alıyoruz falan.
İşte yemek takımı, memek takımı baktın iyi de. Sonra çocuklarla bir çay içtik. Onlara bir özet geçtik yaptıklarımızı. Öyle arkadaşlar. Neyse. Bu videoyu şimdi Mertcan editler. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle yayında olur. Bu Black Friday'den ondan sonraki hafta büyük ihtimalle yayında olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar.
Arkadaşlar umarım diğer vlogda Lasita'yı tutmuş oluruz.
Göreceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.